Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Ziraat Bankası'nın yatırım uygulaması olan Z Borsa'dan hisse alım satımı nasıl yapabiliriz? Verdiğimiz hisse emirlerini nasıl düzenleyip iptal edebiliriz? Kısacası arkadaşlar Z Borsa uygulamasını nasıl kullanabiliriz? Borsa nasıl oynayabiliriz? Bunları uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Şimdi arkadaşlar ben şu anda Z Borsa mobil uygulamama giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra şu anda sol alt köşeden sayfam bölmesindeyim. Önce arkadaşlar ben hisse alacağım. Daha sonra size diğer işlemleri göstereceğim. Şimdi hemen en alttan ikinci sıradaki piyasalar bölümüne basıyorum. Piyasalara bastıktan sonra arkadaşlar bakın sağ üst köşede arama butonu var. Hemen şu arama butonuna basıyorum. Şimdi bakın en üstte sembol kodu arayınız yazıyor. Buna basıp hangi hisseyi alacaksak onu yazıyoruz. Örneğin ben bugün Türk Hava Yolları alacağım arkadaşlar. T H Y O yazıyorum. Türk Hava Yolları'nın işlem kodudur. Hemen bakın en üstte çıktı Türk Hava Yolları. Üstüne basıyorum. Şimdi bastığımda arkadaşlar şu anda Türk Hava Yolları'nın fiyatı yazıyor. Bugün yüzde kaç düştü falan yazıyor. Hemen en alttan al yapıyorum. Şimdi al yaptığımda arkadaşlar şu anda Türk Hava Yolları'nın fiyatı iki yüz otuz yedi virgül üç yüz, tamam mı? Öncelikle ben bu Türk Hava Yolları'nı kaç fiyattan almak istiyorum onu belirleyeceğim. Hemen bu fiyata basıyorum. Şimdi arkadaşlar örneğin ben diyorum ki iki yüz otuz yedi T L'ye düştüğünde bu hissem al. Hani iki yüz otuz yedi virgül üç yüz ya fiyatı. Ben oradan almak istemiyorum. iki yüz otuz yedi T L'ye düştüğünde almak istiyorum. Hemen kaç adet almak istiyorum? Buraya adedimi yazıyorum. Örneğin ben şu anda bir adet alacağım size örnek olarak çektiğim için. Bir adedin karşılığı diyor ki iki yüz otuz yedi T L'dir. Bu açığa satışa basmıyoruz arkadaşlar. Bakın bu açığa satış çok derin bir mevzudur ve satışla alakalıdır. Alışla alakası yoktur. Hemen buna bunu pas geçiyoruz. Daha sonra arkadaşlar emir tipi. Şimdi emir tipimiz şu anda normal. Normal ne demektir arkadaşlar emir tipi? Yani ben bu Türk Hava Yolları'nı kendim belirliyorum alacağım fiyatı. Anladınız mı? Bakın ben iki yüz otuz yedi liradan almak istedim. Ben ister iki yüz otuz altı liradan alırım, iki yüz otuz sekiz liradan alırım, alırım. İstediğim fiyatı ben belirlerim. Yani kontrol benim elimde. Ama arkadaşlar bu emir tipini mesela e, piyasa yaptık. Piyasa emir tipi nedir? Piyasa demek arkadaşlar, piyasa yaparsak bakın piyasaya basıyorum, tamam mı? Artık bakın fiyatı ben belirleyemiyorum. Çünkü ben bu piyasa emir tipinden e, al yaparsam direkt hisse hangi fiyattaysa benim alım yaptığım anda direkt o fiyattan alır arkadaşlar. Yani hissenin olduğu fiyattan direkt alım yapıyor. Verdiğimiz fiyatın hiçbir önemi yok. Anladınız mı? Örneğin ben normal emir vereyim arkadaşlar. Diğerlerini pek kullanmıyoruz zaten. Normal emir geçerlilik arkadaşlar. Bakın piyasa yaptığımızda kalanı iptal et olmuş. Hemen bakın geçerliliğe bastım. Kalanı iptal et demek arkadaşlar, ben emri verdiğimde alabildiğini alır, alamadığında e, şeydir, emri iptal eder. Ama günlükte arkadaşlar bakın günlük yaptım. Emrimiz bir gün boyunca geçerlidir. Alabildiğini alır o gün boyunca arkadaşlar. Daha sonra bakın en alttan al yapıyorum. Al yaptığımda arkadaşlar bana özel gösteriyor. Onayla yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben Türk Hava Yolları'nın alım emrini verdim. Şimdi geri geliyorum.
Geri geldiğimde arkadaşlar şimdi hemen en alttan sağ köşedeki hesabım seçeneğine basıyorum. Bastığımda arkadaşlar şimdi biz bu emirlerimizi nasıl düzenleyebiliriz, nasıl iptal edebiliriz, bunları nereden görebiliriz? Hemen ikinci sırada bakın günlük işlemler var. Hemen günlük işlemlere basıyorum. Bakın hemen henüz bu Türk Hava Yolları emrim gerçekleşmemiş. Yani hisse almamış. Yani arkadaşlar Türk Hava Yolları henüz iki yüz otuz yedi liraya düşmemiş. Hemen bakın bekleyene basıyorum. Bekleyenler kısmında şu an benim emrim. Anladınız mı? Hemen bakın bu emrime basıyorum. Bastığımda arkadaşlar e, emir detay var, fiyat düzelt var. Bakın buradan istersek arkadaşlar bu emri e, fiyatını düzeltebiliriz. Mesela ben iki yüz otuz yedi demiştim ya. Örneğin ben diyorum ki iki yüz otuz yedi yüz yap. Pardon, iki yüz yaptım. Hemen yüz yap, tamam mı? Mesela ben bu emrimi böyle değiştirip bakın tamam yaptım. Fiyatımı düzenleyebilirim. Anladınız mı? Ya da arkadaşlar bakın hemen üzerine basıp adedini de düzenleyebilirim. Ben bir, bir adet almıştım ya. Örneğin üç dört adet de yapabilirim. İstediğimi yapabilirim. Veya en alttan arkadaşlar bakın emir iptal var. Ben emir iptal yaparsam bu hisse alımı gerçekleşmeden emrim iptal olur. Tamam mı? Emir iptale basıp bakın hemen en alttan iptal et yaparsam hiç hisseyi almadan bu emrim iptal olur. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi örneğin biz yani e, emirler de böyle düzenleniyor arkadaşlar Z borsada. Daha sonra biz kar zararımızı nereden kontrol ediyoruz? Bakın en üstte mesela biz hisse aldık. Artık portföyümüze gelir bu hisse arkadaşlar, alış emrimiz olursa olursa. Tamam mı? Bakın benim aldığım bütün hisselerim burada gözüküyor arkadaşlar. Bu hisselerden ne kadar kar etmişim, ne kadar zarar etmişim. Henüz benim zararım yok ama bakın görüyorsunuz her bir hissenin karşısında toplam kar zararım yazıyor. Tamam mı? Eğer sizde toplam kar zarar yazmıyorsa bakın en üstte görüyorsunuz toplam K Z yazıyor. Bunun üzerine basıp bunu toplam kar zarar yapın arkadaşlar. Toplam kar zararınız burada gözüküyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın hesap özeti yaptığımda bütün param da görünüyor burada. Anladınız mı arkadaşlar? Buradan da bu portföyden de kar zararınızı takip ediyorsunuz. Daha sonra örneğin arkadaşlar biz bir tane hissemizi satmak istiyoruz. Tamam mı? Nasıl satabiliriz? Bakın bu portföyümdeyim şu an. Benim hisselerim önümde. Örneğin ben bu K Z G Y O hissesini satmak istiyorum. Bakın K Z G Y O hissesine basıyorum arkadaşlar. Bastığımda bende şu an on dört adet olduğu için bakın on dört adet buraya girdi. Yani hepsini satıyor şu an arkadaşlar. İstersen mesela bu on dört adedi yedi adet yapıp yarısını da satabilirim. Ama ben şimdi hepsini satacağım. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın hemen buradan emir tipi normal. Örneğin bu defa da size piyasa emir tipini göstereyim arkadaşlar. Bakın emir tipini piyasa yapıyorum. Tamam mı? Bakın ben şimdi emir verdiğim anda satacak. Bakın sat yapıyorum buradan. Zaten geri kalan bir şey kalmıyor. Sat yapıyorum. Onayla yaptığım anda arkadaşlar şu anda bakın emrimi verdim. Şimdi günlük işlemlerime geliyorum. Geldiğimde bakın hemen gerçekleşti. kırk yedi virgül dokuz yüzden benim hissemi satmış. Yani arkadaşlar bakın hemen portföyüme de geldiğimde artık hissem T-, Türk lirasına dönüştü ve ben bu hisse iki üç gününün ardından paramı çekebiliyorum, bu sattığım hissenin parasını. Bu şekilde arkadaşlar E, Z borsa uygulamasından, Ziraat e, borsa uygulamasından e, hisse alıp satabilirsiniz. Emirlerinizi iptal edip düzenleyebilirsiniz. E, Z borsa böyle kullanılıyor arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.